Arkadaşlar merhaba. Bugün bir elektronik çalışması, Arduino çalışması yapacağız. Burada 2x8 LCD anlatmaya çalışacağım sizlere nasıl kullanılır diye. Genelde Arduino kullananlar bilirler. Bu şekilde dikdörtgen gözüken 2x16 LCD ekran biz kullanırız. Bunda yaptığımız cihazların içerdiği bilgileri, okuduğu değerleri bu ekranda yazdırırız. 2x16 derken neyi kastediyoruz? Önce ondan bahsedelim kısaca. 2x16, 2 satır 16 sütundan oluşan toplamda 32 tane karakteri biz bu ekranlara yazdırabiliyoruz arkadaşlar. 32 tane karakteri. Bunlar da likit, yani LCD diyoruz ya, likit kristalli display. Display çok yerde karşınıza çıkan bir kelimedir. Gösterge anlamındadır. Sıvı kristalli. Bunların içinde sıvılar var. Uyarıldığı zaman biraz daha koyu hale geliyor. Dolayısıyla o metni oluşturuyor. Bunda her bir karakter de ben geçen fark etmiştim. Şöyle her bir karakter bunun gibi toplamda 32 tane var. İşte şöyle iki satır 16 sütundan oluşan. Bunların her biri de 7 nokta şu şekilde, 5 noktada bu şekildeydi. Toplamda ne yapıyor? Aslında 35 piksellik, 35 noktalık bir karakter. Bu 35 noktayı siz hangi noktaları aktif hale getirirseniz o karakteri oluşturmuş oluyorsunuz. Bunu da bunların üzerindeki çipler yapıyor arkadaşlar. Şurada mesela şunun gibi entegreleri bu işlemi gerçekleştiriyor. Ama siz buna tabii her bir nokta için toplamda ne yapar? 35 buradan, 32 de buradan. Yani bayağı bir nokta yapıyor. Bunun hepsini kontrol edemezsiniz bilgisayardan. Kodunu yazamazsınız. Siz sadece karakterleri giriyorsunuz. Ara programlar bunu sadece 4 bit veri halinde gönderiyor. Bazen şu şekilde modüller kullandığınız zaman 2 bite kadar düşüyor. Sadece seri haberleşmeyle yapıyor. Bazı en eski modellerde ise üstünden biraz anlatacağım biraz sonra. 8 bit, 8 yol ile de bu verileri, ekranda yazdığınız verileri LCD ekrana aktarıyor. Şimdi 16 karakterli olanda ne var? VSS, VDD, V0 görüyorsunuzdur umarım. Şuradan uçları.
RS, R ve E, D0, D1, D2, D3, D4, D5, D6, D7, A ve K. Şimdi 2x16'da da bu ifadelerin, pinlerin hepsi var arkadaşlar. 2x8'de de var. Sadece ondaki karakter sayısı farklı. Sondaki 16 ve 15 A ve K yazıyor arkadaşlar. A ve K şu. LCD ekrandaki yazının görünürlüğünü sağlayan şu kenarındaki LED'tir arkadaşlar. Bugün LED televizyonlardaki de ya da LCD televizyonlardaki LCD ekranlarda da mesela bazen şöyle bir arıza olur. Ses geliyordur, görüntü yoktur. Dibine kadar yaklaşırsınız, biraz bir şey görürsünüz. Arızası da bunun televizyonlarda da şöyle bir LED vardır. Arka planı aydınlatır ve yazıların, karakterlerin okunmasını sağlar. Buradaki A ve K anot yani artı, katot yani eksi. Burada bir tane LED vardır arkadaşlar. LED'in simgesini de şu şekilde gösteririz. Oklar dışarı doğru, ışık gibi düşünün. LED diyot vardır burada. Burası anot kısmı, burası katot kısmı. Buradan artı, buradan eksi gelir. Bu 15 ve 16 bunda o işe yarar. Burada da yine aynı şekilde 2 çarpı 2'de de 2 çarpı 8'de de 15 ve 16 uçları boştu arkadaşlar. Bunlara hariçten enerji verebilirsiniz. Ya da yazılımdan artı olan uca muhtemelen 16'dır. 16'ya dijital pinden bir çıkış vererek istediğiniz zaman ekranı açıp istediğiniz zaman kapatabilirsiniz. Mesela bir cisim algılama sensörü koyarsınız. Ekrana yanaşıldığında Arduino'nuz buraya bir çıkış verir. Yanındayken ekran aktif olur. Yanından uzaklaşınca aktif olmaz. Bu bize ne sağlar? Enerji verimliliği. Daha az enerji tüketmiş olur cihazımız. Şimdi onun dışında 14 pin. Bakın bunda da 14 tane pin var. Toplamda şurada 1, 2 diye başlamış. Şöyle kablosu olanlar da, kablolu modellerde kırmızı şeritli kablo 1 numaralı kabloyu temsil ediyor. Bunun 1 olduğunu da hangisi aşağıdakilerden hangisi 1 diye algılayacak olursanız, yani şu tarafında ok işareti var arkadaşlar. Ok işaretinin olduğu uç 1 numaralı uca denk geliyor. Ama çoğu satılan modellerde böyle kablo bulunmaz. Direkt şuralar boştur. Siz buradan çekersiniz. Şimdi burada LCD'ler birçok üreticisi var. Birçok çip kullanılıyor. Yani işlemci kullanılıyor burada. Bunların her birinin çalışma sistemi farklı oluyor. Uygulaması farklı oluyor. Siz bunları aratırken şuradaki model altlarını 0802A diye aratırsanız internette datasheet dediğimiz data yani bilgi, sheet sayfa, bilgi sayfalarını kaba tabirle kullanma kılavuzlarını aldığınızda buradaki pinlerin ne işe yaradığını, şuradaki gibi açık yazmamışlar küçük olduğu için. Yazsalardı iş daha kolay olacaktı. <clears throat> Yazmadıkları için siz bunu internetteki datasheetlerden bulabilirsiniz. Ben buldum. Şimdi videonun kenarına bunu koyacağım. Buna göre bağlantılarımı yapacağım. Bunu nasıl yapıyorsam aynısını da aynı bağlantıyı buna gerçekleştireceğim. Bunda tek fark sadece birçok modelde burada şey var. Siz söyleyin adını.
E'ydi herhalde. Burada biz E'ye de bir çıkış veriyoruz. RV'ye de çıkış veriyoruz ama vermiyoruz, daha doğrusu vermiyoruz. Bunda o işlemi gerçekleştiriyoruz. Fazladan bir kablo daha kullanmamız gerekiyor. Bunun dışında şöyle bir modül bütün LCD'lerde olmuyor. Bu I2C, I2C diye de geçiyor. Seri haberleşme ara birimi. Bu ayrıyetten satılıyor. Burada 8 bitlik bir bilgi var ya, ya da 4 bitlik bir bilgi var D0'dan D7'ye kadar. Bu 4 bitlik bitlik bilgiyi sadece seri haberleşmeye çeviriyor. Yani buradaki toplam 16 tane uç bu modülü yerine taktığınızda sadece 4 taneye düşüyor. Bu çok büyük bir kolaylık. Aynısını buna da kullanabilirsiniz. Şimdi bunun datasheet'ini bulduk. Bağlantısını yapacağız. Arduino'muz da burada. Gerekli kablolarımız da burada. Şimdi bunların bağlantısını yapmadan önce bir şey daha söylemek istiyorum. Bu ekranın parlaklığı vardı ya. Bu noktalardan oluşuyor demiştim ya, 35 tane. Bunların netliğini ayarlamak için de burada V0 diye yazan bir uç vardı. Şurada bakın. V0'a verdiğiniz enerjiye göre bunun parlaklığı değişiyor. Onu da şu şekilde ayarlıyorsunuz. Bir tane potansiyometreyi düşünün. Şöyle potansiyometre çevirmeli. Şu şekilde 3 tane bacağı var. Bir tarafına artıyı veriyorsunuz. Bir tarafına eksi 5, artı 5 volt, eksi yani GND'yi veriyorsunuz. Ucu da V0'a bağladığınızda ekranın parlaklığını, yani içindeki karakterlerin parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. RE, işte RS var, RV var. İşte bilgi oku, bilgi yaz şeklinde. Bunların bazılarının aktif edilmesi gerekiyor ya da aktif edilmemesi gerekiyor. İşte dokunmatik ekran varsa, LCD'den işlemciye bilgi de gidiyorsa, yok sadece LCD işlemciden bilgi alıp bilgi okuyorsa, komut işlemiyorsa, bunun gibi durumlara göre RS ve RV'nin durumu 1 ya da 0'a çekiliyor. Şimdi VSS ve VDD, VSS, GND, VDD'miz de artı 5 volt arkadaşlar. Bu şekilde bağlantılarını gerçekleştireceğiz. Bunun için bize ne lazım? Bu taraf gördüğünüz üzere dişi olduğu için erkek header'lar lazım. Erkek erkek header gerekiyor. Bir tane potansiyometre gerekiyor. Potansiyometremiz burada. Potansiyometre sürekli olacak diye bir şey yok. Ekranın parlaklığı sabit kalacaksa yerine bir tane direnç de koyabilirsiniz istediğiniz yerde. Şimdi yazılımla ilgili Arduino'yu açtığımızda <clears throat> Arduino'nun üzerinde gelen program çalışıyor arkadaşlar. Yani kütüphane var Arduino'nun üstünde. Örneklerin içinde.
Şimdi program kısmında da onu anlatacağım. Örneklerin içinde hazır kodlar var. Orada Liquid Crystal diye bir dosya var. Oradan herhangi bir dosyayı açın. Açtıktan sonra şimdi başka bir yerde daha burada 2x16'ya göre bir kod var. Kodlar bu şekilde. Ben internetten bulmuş olduğum bir tane 2x8 kodunu burada denedim. Çalıştı. Şimdi size o kodu da paylaşacağım. Nasıl olduğu ile ilgili. O kodu Arduino'da açmış olduğunuz bir taslağın içine yapıştırdığınızda üzerinde gerekli değişiklikleri yaparak istediğiniz yazıları ekrana yazdırabilirsiniz arkadaşlar. Diğer LCD ile komutları aynı şekilde çalışıyor. Şimdi gelin bağlantıyı yapalım. Şimdi tabloyu paylaşacağım. 16 tane pinimiz var. 1'e VSS yani eksiği bağlayacağız arkadaşlar. Biri neresiydi? Şurada da yazıyor zaten. Takip ettiğimizde benim burada kırmızı kabloya denk geliyor. Şurada da işaretim var buraya. Yani ben buraya ne vereceğim? Şöyle baştan yapalım ki sizin için daha faydalı olsun. Hemen şu şekilde kahverengi bağlayayım. Arduino'nun üstünden GND'yi aldım. 1 numaralı pinime girişini yaptım. Artıyı alıyorum. 5 voltu. Şöyle çoğulladım. Çünkü 5 volt yine lazım olacak anot ledini yakmak için. Arka plan ışığını yakmak için. Bunu da nereye bağlıyoruz? Birin yanındaki 2'ye bağlıyoruz. 3 numaralı ucumuz V0'da. Şunu yazalım. Potansiyometreyi oraya gireceğiz. Potansiyometrenin orta ucu hangisi? Sarı uç. Sarıyı da buraya 3 numaraya giriyorum. Bu 1 ile 2'yi nereye bağlayacaktık? Eksiye bağlayacaktık. Biri eksiye, GND'ye şöyle bağladım. Diğerini de 5 volta bağlayacağız. Bir 5 volt ihtiyacımız daha oldu. Ondan sonra onu da nereden alalım? Onu da hemen yanındaki kırmızıdan alalım. Kırmızıdan 5 voltu aldım. Geldik 3'ü, 3'ü de hallettik. 1, 2, 3 bitti. Geldik 4'te ne var? Arduino'nun 12 numaralı pinine gidecekmişiz buradan. 4'ten kod gereği 12 numaralı pin. Siz farklı pinleri de yapabilirsiniz. Ama ona göre kodu değiştirmeniz gerekecek. Sonra 5 numara 11'e gidecekmiş. 5 numara 11'e bağladım. Ondan sonra ne var? 6 numara 10'a gidecekmiş.
6 numarayı 10 numaralı pine getirdim. Sonrasında <clears throat> 7, 8, 9, 10 boş. D0, D1, D2, D3'ü kullanmamış. D4, D5, D6, D7'yi kullanıyoruz. 8 bit değil de 4 bitlik bir haberleşmeyi kullanacağız. D4 yani 11 numara, 11 şurası. Arduino'nun 5 numaralı pinine, 12 numara Arduino'nun 4 nolu pinine, 13 numara Arduino'nun 3 nolu pinine ve son olarak 14 numarada yani datanın D7 olduğu 8. biti de 2 numaralı pine bağlandı. Şimdi burada sadece neyimiz kaldı? Anot ve katot şurada görüyorsunuz AK şeklinde. Anoda artı, katoda eksi vereceğiz. Şuradan anodu çoğullamıştık. Bunu buradan önce bir lehimsiz olarak şuradan bağlantısını yapıp göstereceğim size. Akabinde de GND, bir GND daha ihtiyacım var. Allah'tan Arduino'da GND'ye bunalmıyoruz hiç. Bunu da bu şekilde bağladığımızda devremizin bağlantısı bitti. Şimdi yazılımı bunun içine atalım ve kontrolümüzü sağlayalım. Evet arkadaşlar, içinde olan bir yazılım vardı. Kodu nasıl atıldığını da göstereceğim. Bir video çekiyorduk. Video ile ilgili Volta'nın çıkarmış olduğu elektrikli VS5 modeli ile ilgili, onunla ilgili yapayım dedim. Şurada potansiyometreden parlaklığın gittiğine bakın. Şimdi görüyorsunuz. Bunu genelde hava sıcaklığına göre içinde sıvı olduğu için bölgeden bölgeye ayarlamak için yapıldığını biliyorum. Bakın silinik. Bu şekilde reset çekiyorum. Dondu, sıfırladı, yeniden başladı. Dediğim gibi bu modülü de kullanabilirsiniz üstünde. Kodu alt açıklama kısmına yazacağım. Oradan kopyalayabilirsiniz. Arduino'yu kurduğunuzda kendi üzerindeki kütüphane yeterli olabiliyor. Bazı kodları da yazmaya çalışırım. Bunun yerine neden bu? Görüyorsunuz zaten boy, ebat, karakter sayısı yetiyorsa küçük projelerde kullanabilmek için bu. Mesela bir saat yapabilirsiniz bununla. Hani kolunuza taktığınızda şöyle birinin böyle durması var, değil mi? Birinin en azından böyle. Değişik uygulamalarda, giyilebilir teknolojilerde ya da yapmış olduğunuz cihazları daha da küçültebilmek için karakter sayısı yetiyorsa 2x8 LCD'de bu şekilde kullanabilirsiniz. Talep edenler için elimde bir miktar var. Mail adresinden ulaşırlarsa iletmeye çalışırım.
Letgo üzerinden de ürünleri satmaya çalışıyorum. Oradan da ürünlere bakarsanız belki işinize yarar bir şey vardır. En azından çalışmalarımda projelerden kalmış olan parçaları alarak bana da yardımcı olmuş olursunuz. Daha güzel işler çıkarmaya çalışırız biz de. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.